Bundan sonra gelen flamaları arkaya dizeceğim. Arkaya ikinci bir sıra oluşturalım.
Pardon. Eğitim Müdürüm, Sayın Şube Müdürlerim, Sayın Okul Müdürlerim, Sayın Siyasi Parti İlçe Başkanlarımız, gazilerimiz ve değerli basın mensupları, değerli meslektaşlarım, sevgili öğrenciler. altı on yedi Eylül arasında kutlanan İlköğretim Haftası kutlama programını arz ediyorum. Çelenk sunulması, saygı duruşu ve İstiklal Marşı. İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Mutlu Aslan, Atatürk anıtına çelenk sunacaktır. Arz ederim. Sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk, şehitlerimiz ve Türk milli eğitimine emeği geçen büyüklerimizin manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Tüm okullar, bayrak filama as, dikkat!
Okul gençliğe, insanlığa saygıyı, ulusu ve ülkeyi sevmeyi öğretir. Okulu anlamlı kılan da elbette eğitim ordusudur. Ulusları kurtaranlar yalnız ve ancak öğretmenlerdir. Öğretmenden, eğitimciden mahrum bir ulus henüz bir ulus adını alma yeteneğini kazanamamıştır. Atatürk, ilköğretim geleceğin temelidir. İlköğretim davası insan olma, ulus olma davasıdır. İlköğretimimizin değerini her, her yurttaşa anlatmak ulusal bir görevdir diyor. Bu minvalde yeni eğitim öğretim yılımızın sağlık, başarı ve mutluluk içerisinde geçmesini diliyoruz. İlköğretim Haftası kutlama programı Hasan Atlı İlkokulu'nda on buçukta yapılacaktır. Tören programı sona ermiştir. Arz ederim.
Bu tarafa dönün, bu tarafa dönün. Yanına git, yanına git arkadaşım, oraya doğru dönün. Evet, Sayın Kaymakam.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Evet, sen de...
Müdür Bey siz de gelin.
Teşekkürler.
Arkadaşlar
Efendim?
Kemal Ege İlkokul Müdürü.
Biz de duracağız dedik.
Saygı duruşu ve İstiklal Marşı, Okul Müdürü Sayın Necdet Gözen'in konuşması, İlçe Milli Eğitim Müdürü Sayın Mutlu Aslan'ın konuşması, İlçe Kaymakamı Sayın Engin Aksakal'ın konuşması, dört B sınıfından Ecenaz Oktay'ın İlköğretim adlı şiiri, dört B sınıfından Rana Poyraz'ın İlköğretim adlı şiiri, dört A sınıfından Deniz Şahin ve Ecrin Naz Karamişe'nin Burası Okul Ey Çocuk adlı şiiri, dördüncü sınıf öğrencilerinin birinci sınıflara çiçek takdimi, kapanış. Arz ederim. Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürüm, saygıdeğer protokol üyeleri, değerli öğretmen arkadaşlarım, sayın veliler, sevgili öğrenciler. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki Eğitim Öğretim Yılı İlköğretim Haftası kutlama programına hoş geldiniz. Sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Başöğretmen Mustafa Kemal Atatürk, şehitlerimiz ve Türk Milli Eğitimine emeği geçen büyüklerimizin manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Aydınlatacak meşalelerimizdir. Bir düşünür şöyle demiştir. Bir yıl sonrasını düşünüyorsan buğday ek. On yıl sonrasını düşünüyorsan ağaç dik. Yüz yıl sonrasını düşünüyorsan insan yetiştir.
Eğitim, bir toplumun geleceğini belirleyen bir süreç, bir memleket meselesidir. Türk eğitim sistemimiz tüm vatandaşlarımızı Türk milli eğitimin temel amaçlarından biri olan fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür nesillerin dengeli ve düzgün bir karaktere sahip olmasını, aynı zamanda iyi insan ve iyi bir vatandaş olarak yetiştirilmesi görevini üstlenmiştir. Baş öğretmenimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün ifade ettiği gibi, eğitimdir ki bir milleti ya özgür, bağımsız, şanlı, yüksek bir topluluk halinde yaşatır ya da esaret ve sefalete terk eder. Bu düşünceden yola çıkarak ülkemizin muasır medeniyetler seviyesinin üstüne taşıyacak olan bakanlığımızın ortaya koyduğu iki bin yirmi üç hedefleri ve iki bin elli üç iki bin yetmiş bir vizyonuyla buluşturacak olan temel unsur da yine eğitimdir. Bu bağlamda eğitim ve öğretimdeki en önemli hedefimiz çocuklarımızın yetenek ve ilgileri dahilinde zihinsel, ruhsal, sosyal gelişimlerine öncülük edip milli, manevi, ahlaki ve evrensel değerlere bağlı bireyler olarak yetiştirmektir. Değerli öğretmenlerim, heykeltıraş mermere ne ise öğretmen de çocuğa odur. Bu sözden hareketle ben de diyorum ki, sizler öğrencilerimizin önce yüreğine, sonra aklına dokunan, okulu ve okumayı sevdiren bir rehbersiniz. Özverili çalışmalarınızla onları bilgi, beceri, tutum ve değerlerle donatacağınıza inancım tamdır. Bu zor fakat kutsal görevinizde hepinize başarılar diliyorum. Sağlıklı, huzurlu ve mutlu bir öğretim yılı geçirmenizi temenni ediyorum. Sevgili öğrencilerim, halk ozanımız Aşık Veysel bir şiirinde okulun önemini dile getirirken şöyle diyor. Dünyanın en zengin aklını gördüm, sermayesini sordum. Dedi ki okul. Sizlerin de gözlerinde okula başlamanın heyecanını, sevincini, ışıltısını görüyorum.
Okul sizin ikinci eviniz. Öğretmen ve arkadaşlarınız ise ikinci ailenizdir. Bu yeni eğitim öğretim yılında da arkadaşlarınızla ve öğretmenlerimizle birlikte güzel ve sağlıklı bir yıl geçirmenizi ve derslerinizde başarılı olmanızı diliyorum.
Sayın Kaymakamım, değerli meslektaşlarım, kıymetli veliler, geleceğimizin teminatı sevgili öğrencilerimiz. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılının açılış törenine hoş geldiniz diyor. Sizleri saygı, sevgi ve hürmetle selamlıyorum. Ülkelerin geleceğini belirleyen en önemli süreç eğitimdir. Türk Milli Eğitim Sistemi'nin en önemli amacı fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür, sağlam karakterli vatandaşlar yetiştirmektir. Eğitimde en önemli hedefimiz muasırlaşmak, çağdaşlık, çağdaş medeniyet seviyelerine ulaşmak ve hatta onların üzerine çıkmaktır. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi eğitim bir milleti ya hür, bağımsız, şanlı, yüksek bir medeniyet halinde yaşatır ya da esaret ve sefalete sürükler. Bizler bu düşüncelerle yola çıktık. Bugün önümüze konulan iki bin yirmi üç, iki bin elli üç ve iki bin yetmiş bir vizyonumuz doğrultusunda daha büyük hedeflere ulaşmamızı sağlayacak yegane süreç eğitimdir. Bugünkü heyecanımız her zamankinden daha büyük. Nihayet meşakkatli bir süreçten sonra özlediğimiz öğrencilerimizle okullarımızda yeniden birlikteyiz. İçinde bulunduğumuz salgın dönemi dahi hedeflerimizden bir an olsun sapmayarak sekiz ve on ikinci sınıflarımızda yüz yüze eğitime devam ettirme gayreti, gayreti içinde olduk. Velilerimizin, öğrencilerimizin ve ülkemizin bizden beklentilerini en üst seviye, en üst seviyede karşılamaya gayret ederek başarılarımıza bir daha yenisini, bir yeni, bir yenilerini daha ekledik. Okullarımızda uzak kaldığımız günlerde bakanlığımızın, kaymakamlığımızın, belediye başkanlığımızın, ticaret odası ve ticaret borsası, yine Sosyal Yardımlaşma Vakfı ve Kültür Eğitim Vakfı'nın katkılarıyla öğrencilerimize tablet ve internet desteği sağlayarak uzaktan eğitim yoluyla bir öğrencimizin dahi eğitimden uzak kalmasına gönlümüz razı gelmedi. Bu süreçte bize destek olan tüm kurumlarımıza Bandırma Eğitim Camiası olarak şükranlarımızı sunarım. Değerli öğretmenlerimizin üstün gayretleri ve velilerimizin destekleri sayesinde de Bandırmamız sınavlarda Türkiye ortalamasının üzerinde bir başarı yakaladığını gururla belirtmek isterim.
Bu minvalde değerli yol arkadaşlarım, öğretmenlerimize de teşekkürü bir borç biliyorum. Bu yıl Bandırma'mızda yirmi üç bin yedi yüz elli öğrencimiz, iki bin doksan bir öğretmenimiz ile daha büyük başarılara imza atmak için heyecanla yeni eğitim öğretim yılına başlıyoruz. Değerli velilerimiz, bizlere emanet ettiğiniz yavrularımızı en içten duygularla teslim alıyor ve bağrımıza basıyoruz. Geleceğimizin teminatı olan yavrularımızın en güzel şekilde vatan ve millet sevgisiyle yetişerek eğitim hayatı boyunca bizleri ve sizleri gururlandıracak şekilde çalışıp başarılı, başarılar kazanmalarını e, önemsiyoruz. Yol arkadaşlarım, değerli öğretmenlerim, milletimizin bize emaneti olan yavrularımıza gözünüz gibi bakacağımıza, bakacağınıza inancımız sonsuzdur. Bu ülkenin geleceğinin inşasında en önemli görevin bizlerin olduğu, bizlerin olduğunu bildiğimden emin olarak bu yolda verilecek mücadelelerde yılmadan çalışacağınıza şüphem yoktur. Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Unutmayın, eğitimsiz bir insan kupkuru bir ağaç gibidir. Yeşermeyen bir ağaç çevresine nasıl gölge vermezse eğitimsiz bir insanın da çevresine ve kendisine faydası olmayacaktır. Bugünkü heyecanınızı ve sevincinizin hiç solmaması dileğiyle öncelikle öğrencilerimizin, öğretmenlerimizin ve idarecilerimizin yeni eğitim öğretim yılını kutluyor, tüm ülkemize hayırlı olmasını temenni ediyorum.
Teşekkür ediyoruz. Şimdi de konuşmalarını yapmak üzere ilçemiz kaymakamımız Sayın Engin Aksakal'ı kürsüye davet ediyorum.
Değerli Milli Eğitim Müdürüm, okul müdürlerimiz, çok değerli öğretmenlerimiz, sevgili öğrenciler ve değerli velilerimiz. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılının hepimize hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum. Hepinize hoş geldin diyorum. Değerli arkadaşlar, bir buçuk yıllık salgın hastalığıyla mücadele kapsamında tabii ki okullarımız bir dönem zorunluluk gereği yüz yüze eğitime ara verdi. Yine bu bir buçuk yıllık ara tabii ki bu süreç içerisinde de online eğitimle, uzaktan eğitimle öğretmenlerimiz öğrencileriyle yine evlerinde bir araya gelerek eğitimlerine devam ettiler.
Tabii ki yüz yüze eğitim gibi, okuldaki eğitim gibi sınıftaki anlatım tarzıyla ve daha etkili bir eğitim gibi belki sağlayamadık. Ama bu yıl iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılında yüz yüze eğitime baş, geçen haftadan itibaren yüz yüze eğitime başlamış olduk. Bu dönemin tabii ki bu salgın hastalığıyla mücadeleyi unutmadan o kurallara riayet ederek daha sağlıklı ve sıhhatli olabilmesi için tedbirlere riayet ederek devam etmemiz gerekiyor değerli arkadaşlar. Görüyorum ki okullarımızda öğretmenlerimiz, okul idaremiz ve öğrencilerimiz gerçekten bu özellikle öğrencilerimiz e, mücadeleye, bu hastalığın ciddiyetine daha da inanmış durumda. Bu konuda bir kez daha ara vermeme adına, ara vermemek için yüz yüze eğitime gerçekten bir an olsun artık bu koşullarda, bu şartlarda eğitimi devam ettirmenin, sınıflarımızdaki eğitimi devam ettirmenin e, gerekli olduğunu düşünüyorum değerli arkadaşlar. Arkadaşlar, bir toplumun, bir toplumun inşası, bir toplumun niteliği, kalitesi, alışkanlıkları, kültürü ve ileriliği tabii ki aileden başlıyor. Okuldaki eğitimle, öğretimle, eğitim kültürüyle, sosyal çevreyle, çocuklarımızın çevreleriyle devam, devam ediyor ve belirleniyor. Bir toplumun niteliği, özellikleri, kültürü buna göre belirleniyor değerli arkadaşlar. Bu bakımdan tabii ki temel ailede ve hemen belirli bir yaş grubundan sonra da okullarda başlıyor. Bu bakımdan gerçekten okullarımıza ve eğitim camiamıza, öğretmenlerimize büyük bir iş düşüyor değerli arkadaşlar. Öğretmenlerimiz gerçekten fedakar ve cefakar bir şekilde görev yapıyorlar. Onların kıymetini hepimizi birer öğretmen yetiştirdi. Eğer bizler bugün işte ilçe milli eğitim müdürü, öğretmen, kaymakam, hakim, savcı, subay, efendim bütün meslekleri sayabiliriz. Basın mensubu, yani hepimiz birer öğretmenin eliyle yetiştik değerli arkadaşlar. Bu bakımdan daha ileri gidebilmek için ülkemizi, toplumumuzu ve milletimizi her alanda muasır medeniyet seviyesinden geri kalmamak ve daha ileri dünya ülkeleri arasında Geride kalmamak, ileriye çağdaş bir aşamaya daha iyi gelebilmek için muasır medeniyetlere Ulu Önder Atatürk'ün ifade ettiği gibi muasır medeniyete kavuşabilmek için çalışmak, çabalamak ve disiplinli gerçekten bırakmamak gerekiyor değerli arkadaşlar. Sevgili öğrencilerimizin de bu doğrultuda, bu bilinç içerisinde, bu duyarlılık içerisinde eğitim öğretimlerine devam etmesini özellikle istirham ediyorum. Bizim başka bir alanımız yok. Başka bir seçeneğimiz de yok. Her alanda eğer teknolojide ileriye gidebiliyorsak yine eğitimde oluyor. Sosyal alanda daha iyi, daha nitelikli çalışmalar ortaya koyabiliyorsak eğitimin, kültürün, düşünce dünyamızın daha açık, berrak ve zihinlerin sayesinde oluyor değerli arkadaşlar. Günlük sorunlarla, günün böyle kısırlaşmış sorunlarıyla hayatımızda hep bunları düşünüp konuşursak gerçekten ileriye gidemiyoruz. Bir adım mesafede kat, kat edemiyoruz. Daha uf, ufuk, ufku geniş, daha vizyoner, topluma, çevreye, insanlara daha geniş bakabilen bir zihniyete kavuşmamız bir an önce elzem değerli arkadaşlar. Analitik bir düşünce, çözümleyici, meselelere daha şuurlu bir bakış her zaman bizleri daha ileriye götürecek, daha şuurlu hale getirecektir. Nitekim milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy'un İstiklal Marşı'nı ve Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün gençliğe hitabesini iyi yorumlamak, iyi anlamak hepimizin görevi değerli arkadaşlar. Yani bu, bu coğrafyada, bu ülkede, çevremizde nelerle karşılaşabildiğimizi ve geçmişte, tarihimizde hangi mücadeleler gösterdiğimizi bu iki eser gerçekten çok güzel ifade ediyor ve bizlere bir ödev ve ders niteliğinde. İstiklal Marşı'nın her cümlesi, her mısrası çok değerli ve öğrencilerimize de gerçekten onu anlayarak ifade etmemiz lazım. Sadece onu bir şiir olarak ezberlettirmeyi açıkçası çok bir şey ifade etmiyor. Onu her mısrasının her kelimesini açıklayarak öğretmek gerekiyor. Gençliğe hitabenin o milli mücadelede ruhu, onu iyi anlayabilmek, geleceğe, gençlere neler anlattığını anlayabilmek yine bize bir vazife olarak düşüyor değerli arkadaşlar. Demek istediğim, öğretmenlerimizin öğrencilerimizi daha planlı, daha disiplinli, daha Eğitim odaklı, yani eğitim odaklı derken değerli arkadaşlar, her öğrencimizin tabii mühendis olması, hakim savcı olması demek istemiyorum. Diploma meselesi değil bu. İyi vatandaş, iyi insan, sevgiyi, saygıyı, hoşgörüyü, çevreye saygıyı, doğayı korumayı bilen, toplum halinde bir arada yaşamanın gerektirdiği kuralları içselleştirmiş bireyler yetiştirebilmek değerli arkadaşlar. Zaten bunları içselleştirmiş bireyler hayatın her aşamasında da başarılı olur. Hangi mesleği icra ederse etsin, toplumun, kurumların hangi aşamasında, hangi biriminde görev yapıyorsa yapsın, mutlaka başarılı olacaktır. Önemli olan işini en güzel yapabilmektir. O işinde uzmanlaşabilmektir değerli arkadaşlar. Onun için e, öğrencilerimizin, çocuklarımızın, gençlerimizin yetiştirilmesi çok önem arz ediyor değerli arkadaşlar. Ben bu doğrultuda tabii ki Bandırmamızda da eğitimin gerçekten iyi bir seviyede olduğunu biliyorum. Sayın Müdürümüz bana anlattılar. Yani ve ben bugüne kadarki e, edinmiş olduğum Bandırma'nın eğitimiyle ilgili düşünceler, fikirler gerçekten birçok yere göre çok ileri seviyede olduğunu biliyorum. Bunu tabii daha ileriye taşımalıyız. Ve bu başarıda da öğretmenlerimizin, okullarımızın katkısını, gayretini, fedakarlığını da göz önünde bulundurmanın değerli olduğunu ifade ederek teşekkür ediyorum. Bütün Milli Eğitim Müdürümüzün nezdinde bütün eğitim camiamıza teşekkürlerimi ve tebriklerimi bir borç biliyorum. Değerli arkadaşlar, iki bin yirmi bir iki bin iki eğitim öğretim yılının başarılı ve sağlık ve sıhhat içerisinde olmasını dileyerek.
İlköğretim haftası. Yüzyıllarca susadık okumaya yazmaya. Bütün dünya koşarken biz kalmışız pek yaya. Köylerimiz okulsuz, şehirler okulsuzmuş. Anadolu bakımsız, anavatan yolsuzmuş. Atatürk bir gün çıkıp millet kurtarmasa, yüzyıllar aynı gider, biter miydi bu tasa? Büyük bir ulus için geri kalmak ne acı. İlköğretim haftası bir savaş başlangıcı.
Teşekkür ediyoruz. İlköğretim geleceğin temelidir. İlköğretim davası insan olma, ulus olma davasıdır. İlköğretimin değerini her yurttaşa anlatmak ulusal bir görevdir. dört A sınıfından Deniz Şahin ve Ecrin Naz Karamişe'yi "Burası Okul Ey Çocuk" adlı şiirlerini okumaları için buraya davet ediyorum.
Burası okul.
Teşekkür ediyoruz. Şimdi de dördüncü sınıf Öğrencilerimizin okulumuza yeni başlayan birinci sınıf öğrencilerimize çiçek takdimini izleyeceğiz.
Okulumuza hoş geldin. Teşekkür ederim. Okulumuza hoş geldin. Teşekkür ederim. Okulumuza hoş geldin. Teşekkür ederim. Okulumuza hoş geldin. Teşekkür ederim.
Kıymetli misafirlerimiz, değerli öğrenciler, sizler için hazırladığımız program burada sona ermiştir. Sabırla dinlediğiniz ve izlediğiniz için